Selam, ben Hakan. Arkadaşlar bugün Brawl Stars animasyonlarını izleyeceğiz. Barut Art'tan abone olun, like atın ve bildirimleri açın arkadaşlar. Videomuza geçelim. Arkadaşlar bizim de Brawl Pass'imiz var. Albay rafımızı aldık. Hadi videoya geçelim. Allah. Azıcık kısayım sesini. Çok geliyor sesi ha. Heh, bizim şeyimiz çıktı cini salak. Aa, Penny'nin Cat Penny çıkmış. Penny Cat doğru bilmişim. Zaten önceden izledim ben bunu. Aşk oldu cini. Ve yanında da Brock. Zilla. Godzilla'nın çakması. Diyelim. Ne yapıyor lan bu? Nefesini atıyor bu gerizekalı. Aga be. Yakalım. Yakalım cini. Göbüşlüyüm ben diyor. Çok şişkoyum. Ne yapalım ben? Diyor. Spike çağırıyor onu. Gel lan buraya. Konuşturma yapacağım ben. Konuşturmalı daha güzel olur. Bende bunlar. Bende bunlar var. Ama çok pahalı. Tamam bir bakayım cebime. Para var mı? Allah. Para yok. Kurov'un kafası var. Aa, Kurov'u değil. Dynamike'ın civcivi. Bu kadar param var. Ne yapacağım? Alamayacağım. O zaman al beleş koştun. Free. Giyelim şunu. Ne yapıyor lan bu sapık? Sapık. Geldi. Dırın. Küfür etme bak. Döverim. Süper cini. <laughs> Aa. Kulaklığınızla dinlemeyin bu videoyu. Sıçacak sandım. <laughs> İlk izlediğimde sıçacak sanıyordum. Kafasına vurdu. Headshot. Ver o zaman şunu alayım bir. Allah Allah Allah. Gideyim gideyim. Ne diyorsun lan bro? Batman cini, Bat cini. Mükemmel bir kostüm. Oyuna gelsin. Bat cini. O ağzına bir koydu. Arkadaşlar diğer videomuza geçelim. Komikti bu. Ve arkadaşlar diğer videomuza geçtik. Aa, Tara. Tara enerji kıracak. Ay enerji küpü. Enerji kutusu diyelim biz buna. Aa, Edgar. Ama ben çok severim Edgar'ı. Edgar öldür onu. Can doldur. Çok iyi öldürürsün sen bunu. Ha. Edgar'ı bu yüzden seviyorum. Çok güzel. Ve beleş verildi bu kadar güçlü bir karakter.
Bir de Edgar'ların mermisi çok hızlı doluyor. Özel güçle atlasa kafasına ne olacak senin? 3 tane tara. Ama gölgeli. Beni bulamaz diyor. Hepsini döver ki. Neredesin? Özel güç. Ha, orada da cini takılmış. Aa, öldü. Rank 10. Bayağı kupa kaybetti. Bu benim. Çıldırıyorum. Supercell'e gidiyor.
Hello and welcome. My name's Ryan and we
<laughs> Nerf gelsin Edgar'a. Komik. Tara yine giriyor. Edgar mı var? Balle elle nani. <laughs> Neden gitmiyor ki bunlar? Bot ya bunlar da. Okay, let's go. Duo gir. Arkadaşlar. Edgar.
So awesome.
Evet. Dur takıma bakalım. Takımları okuyacaktım ben ama. Ben takımları okuyacağım. <laughs> Yine geldi. Ve arkadaşlar Edgar, Pam, Bull, Piper, Mike, Byron vs yapıyorlar. 3 kişi. 3 vs 3. Elmas kapmaca. Maç. He, çıldırıyor. Bu kadar uzun gelmiyor ki elmas.
Time to see you. Don't look at me.
Burası çok komik. Ben bunu da izlemiştim. <laughs> Özel güç doldurmaya çalışıyor. Aksesuarıyla.
Don't be salty.
Aga be. Tren çarptı. Dolbaş işte bu. Ha. Miau. Kedi oldu. Öldün sen şimdi. <laughs> Komik. Aa, elmas çalmış ama bul giderken. Ama böyle bir şey yok ki oyunda. Ama olsa güzel olurdu. Bayram.
Enjoy your treat.
Ben konuşmayacağım. Arkadaşlar orada duydunuz mu? Samsun dedi dırıt dedi. Şarjı azalma sesiydi bu. Komik. Şarjı azalmış bulun. <laughs> Değilse ölmez. Öldü. Aga be. Pem. Takım arkadaşı. Dynamite. Mike kaç hadi. Aksesuarın ya da yıldız gücün varsa. Kaç. <laughs> Kaçıyor. Wee. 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 <laughs>
Give me some sugar.
Piper. Piper'ı severim. Çok güzel. <laughs> Arkadaşlar bilmiyorsanız söyleyeyim de. Arkadaşlar Piper yakından su silahı gibi vuruyor. Uzaktan sniper gibi vuruyor. Bunu da bilmiyorsanız Brawl Stars oynamıyorsunuz. Ağzına girdi. Piper'a ne oldu? <laughs> Çıldırdı. Arka plandaki müzik. Mike. Aşçı Mike. Bu gitti. Kostüm. Reklam izletmem. Ve arkadaşlar reklam geldi, kapattım. Reklam izletmem size. Ekmek satıyor. Kime gidiyorsun Spike? Ekmekten daha güzel bir şey var mı lan? İmamsız. <laughs> Aa, Edgar. Tanıdım sesinden. Lütfen bana ver. Çok fakir ya. Üzüldüm. Fakir Edgar. Aga be. Duygu sömürgesi yapıyor şu an. Çok üzüldüm. Lan gerizekalı Mike. Edgar olsam üstüne atlarım. Çaldı. Oh, iyi oldu. Çalmak kötü bir şey de aldı. Senin ağzına koyarım. Vereceksin insanlara. Ver ona diyor. He, anladım. Neden dikkat etmiyorsun? Ondan kaçırıyorsun diyor. Anladım. Evet. Bulun dediğini.
So awesome.
Aa, Colette bu da şey. Onun için getirmeye ikincisini. Ay, Colette'le Edgar. Onlar zaten sevgili de. Colette çok kötü olmuş ya fakir olunca. Evine kaçtı. Evi mağara. <laughs> Şaka yaptım Edgar. Senin evin mağara değildir. Saraydır. Kafasındaki taş. Oo, şeyi görmüş, kurdeleyi. Al o kurdeleyi. Boğazına as.
Birds are singing.
Ho, şimdi işiniz bitti lan. Saçları çıktı.
Wow.
Don't touch the scarf.
<laughs> Çok komik. Buralar çok komik. Sen gidemezsin diye. Seni de döverim diye. Çok sevdi. Mükemmel.
Gale's gonna make it snow.
Bu yan takım. Lou, Mr. P, Gale. Nita, Donuyor Spike.
Wow, hardcore.
Kurdeleni versene ya. Edgar. <laughs> O gitmez. Oy, çok sinirlendi. Ben de sinirlenirdim.
I low-key want to win this game.
Dediğim gibi yaptı adam. <laughs> Bluetooth gift. Kırmızı takım. Galiba Gale'lar kazanacak. Kazanırsa sevinirim. Bir kere de Edgar yenmesin ya. At hadi. Gidiyor gidiyor. Elinde olamaz ki. Gerizekalı vallahi bu ya. Elinde olamaz o giderken. Gerizekalı diyor bana. Oh hey. Unutacaklar. Ama öldürecekler aslında. Dediğim gibi. Arkadaşlar benim de Leon var. Leon. Yar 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 yar.
Leon in the lead.
Kazandık diyor. Ağlayın diyor. Edgar daha atmadı ki. İnterneti gitmiş bir de. Ha, patladı. Ve arkadaşlar 10 dakika olmuş, 11 dakika. Abone olmayı, like etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. İzlemekte kalın.